Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ender Savaşçı çıkarma taktiğini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bana ay şimdi arkadaşlar adınızı e, Ender yapıyorsunuz. Normalde yapmayın, yapmayın arkadaşlar. Evet, şimdi ne değiştireceksiniz? Türkçe'den hiç vermiyor. Supercell Türk olduğumuzu san- sanıyor. Vermiyor. Şunu yapıyorsunuz. Ender savaşçı çıkarma taktiği arkadaşlar. Bence işe yarıyor diye tahminim arkadaşlar. Hiçbir video izlemedim. Aklıma geldi işte. Evet, şimdi şöyle bir kutularımızı açalım. Bence Ender çıkacak. Acaba kaç Ender çıkacak? Evet, taktiğimizi deneyelim. Karakter çıktı mı çıkmaz. Şimdi çıkmıyor. Her zamanki gibi. Supercell vermiyor. Arkadaşlar şey ücretsiz kutu çıksın da büyük kutu çıkmasın. Ücretsiz ya. Kar çıktı. Ay, Süper Ender çıkmayacak. Ender savaşçı çıkartacağız. Bakalım Ender savaşçı çıkacak mı? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, El Primo çıktı. Birinci gizemli. Şimdi şöyle gidelim. Ay gizemli diyorum arkadaşlar, ağzımdan kaçtı. Ender savaşçı. Evet arkadaşlar. Oyun, oyun kendisi girdi şu anda. Bu hiçbir şeye karışma. Hı. Devam ediyoruz. İkinci karakterimiz çıktı, o da El Primo. Şöyle açalım. İkinci karakter çıktı. Dışarıdan sesler geliyor. Bakın. İkinci Ender karakterimiz arkadaşlar. Karlı saymayın sakın. Yanlışlıkla çıktı kar. Galiba kar da işe yarıyor bu taktikte arkadaşlar. Değil mi? Bence bunları işe yarıyor. Yine taktik deneyeceğim. Aynı taktiğimizi.
Ha, karakter çıktı mı? Çıkmadı. Hmm. İki yazsın bak. Hala büyük kutu veriyorsun. Supercell. Ayıpsın ya. Şimdi şöyle hop. Heh. üç yazarsa karakter çıkardı. Ama üç yazmadı. Hop. üç. Arkadaşlar karakter çıktı. Bakın şimdi iki yazacak. Evet, yazmadı. Evet arkadaşlar. Bakalım bugün enderleri tamamlayacağız mı? Kesin bir gizemli çıkacak ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun mu? Şimdi bana ücretsiz kutu vermen lazım. Ücretsiz kutu var. Hala ücretsiz kutu vermiyor ya. İnadına mı lan Supercell? Tamam şimdi bir dakika. Hala veriyor. Şimdi şöyle yapacağız. Hmm, bir dakika. Hop. Aynen de bıraktım ve yine vermedi gördüğünüz gibi. Ve inadına vermiyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İki tane ender çıktı ve <laughs> destansı da çıktı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ender ve Ender, iki tane Ender çıktı. Bir tane de Frank çıktı destansı. Arkadaşlar destansı yani destansı karakter çıkartmamı ne desem işte. Destansı karakter çıkarma taktiğini yapmamı istiyorsanız kanalıma abone, yorum yazmak ve beğen tuşuna basmak zorunludur arkadaşlar. Zorunlu değil de. Ama beğen, beğenirseniz sevinirim ve abone yaparsanız sevinirim. Abone olursanız. Hadi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bay bay.